Neredeymiş limonlar?
Abi. <laughs> Bileşkilerin arasındaymış. Parkur yapıyormuş.
Sen bize ne yapıyorsun peki? Bu tarifin adı ne?
Bu harika limon.
Bu harika limon.
Sen öyle dedin ya. Öyle anlattın ya oğlum bana. Ben de ha harika salatalık limon istiyormuş dedim.
Evet. Bunlar böyle lüks mekanlarda, kokteyllerde, düğünlerde falan.
Limon nasıl sıkılır videosu istiyor musun?
Limon nasıl sıkılır diye koyalım mı bunu?
<laughs> Şöyle arka planda sıkayım mı?
Sık bakalım.
İstersen blurlarsın sonrasında <laughs> diyorum.
Tamam. Dur böke yapayım. Dur. Geniş açılı kameraya geçeyim. Of. Zoom in yapıyorum şimdi. Manuel. A S M R. Koy, koy bakayım şu limon suyunu da videoyu durduralım ha.
Sessiz olman lazım oğlum. Bu lime'ları şey yaptım artık.
Dur dur hayır. Önce bir suyunu koysan. Tamam, yeterli miktarda sıktın artık salatalık için.
Aa, bokunu çıkarmamız lazım. Açtım artık bunları Ersun. Geçtim yani. <laughs> Bitti. Ya yiyeceğiz ya da bitti yani. Çöpe atacağız. Oh bak nasıl güzel sıktım.
Dur A S M R yapalım onu. Aynen.
Çok da iyi sıkmamışım.
Biraz daha. Bitti mi tüm sıkacakların?
Diye.
Tamam şimdi düzgün dök bak. Taşmasın sakın tezgaha. Hmm. Bak yakın açıya geçiyorum şimdi.
Bayağı limon. Oğlum bardak doldu.
Tabii bardağın ama içi zaten salatalıkla doluydu ya.
Acayip.
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Acayip.
Tuz koydun mu?
Hı? Tuz koymadım.
Limonun suyuna tuz koymamız <laughs> gerekiyor.